Bugün sizlerle el emeği saksı yapacağız. Malzemelerimiz basit. Yapımı çok keyifli. Malzemelerimiz bunlar. Bazı kesme işlemleri. Makasla zor olduğu için annem bana biraz yardım etti. Siz de annenizle birlikte oturup yapabilirsiniz. Hem güzel vakit geçiyor, hem de çok zevkli. Okulda böyle etkinlik oluyor. Biz de evde denemek istedik. Evet, sıra bana geldi. Cırcırı sürüyorum. Kabı dikkatlice yerleştiriyorum. İşte bu kadar. Sıra geldi boyama. Renkleri seçmek biraz zor ama keyifli. Sarı renkten başlayalım. Böyle yavaş yavaş boyuyoruz. Şimdi kırmızı renkte sıra. Mavi de çok güzel bir renk. Onu da yapalım. Çok güzel görünmüyor mu sizce? Yeşille devam edelim. Evet, boyamayı yavaş yavaş bitiriyoruz. Saksının altını yapıyoruz. Bu sefer makası ben kullandım. Ama siz kullanırken çok dikkatli olun. Evet, saksımız bitti. Son hali bu. Nasıl, güzel olmuş mu? Video beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.